Selam arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Evet, bugün bir daha oynuyoruz. Bir tane ödül oyunu. Oyun adı ne? Bil bakalım hangi renk top?
Evet. Efsaneli şeylerden biri bu.
Tamam, o zaman başlıyoruz. Eymen. Bak ben bakmıyorum. Hadi. Sen başla.
Hangi, hangi renk top?
Hmm, dur bakayım, düşüneyim. Düşünüyorum, düşünüyorum. Yeşil mi?
Bilebilirim. Yeşil.
Bildim. Aa, tamam, sen sepete koyuyorsun. Yok yok yok. Ama biz kendi bardağına atıyoruz. Bu bardakları kim önce dolduracak o para alacak. Tamam, şimdi biz alıyoruz. Sen bakma bakma. Hmm, hangi top aldım?
Kırmızı.
Aa, nasıl bildin? Vallahi doğru. Koy bardağı. Hmm, kazandı. Attın, süper. Şimdi kafa çeviriyoruz bir yere. Evet.
Hangi, hangi, hangi renk top?
Hmm, düşünmem lazım. Hmm, sarı mı?
Bilemedim. Pembeydi. <laughs>
Aa, Meyra <laughs> olmadı. Tamam.
Sepete kattın mı?
Evet, şimdi evet geri koydu sepete. Şimdi. Hmm, alırız, tamam. Eymen.
Anne oraya bakıyor.
İyi, tamam bak. Hangi top aldık?
Mavi. <laughs>
Aa, bu gerçekten bir yere bakıyor.
Hayır.
Ama do Evet, tamam ama bildin.
Hilecisin.
Tamam, al mavi top. Kendini bardağına at. Evet, doğru. Tamam, EYMENUSHKA. O herhalde bizi kandırıyor. Tamam, bakma. Aldı mı?
Evet.
Hmm. Hmm. Kırmızı mı?
Bilemedim.
Bilemedim.
Gel pembeydi.
Bir daha ama pembe olmadı. Şimdi hmm, bu bir yere bir şey bakıyor, bir şey görüyor, değil mi? Biz de böyle yaparız. Böyle sepete alırız, saklarız. Hmm, hangi renk top?
Kırmızı diyor.
Ay hayır, hayır, hayır.
Ya!
Sarı. O.
Anne yine böyle. Bana besledin yine.
Hayır, değiştirme.
Anne yine. Ben böyle yaptım.
Hayır.
Yine.
Hayır, hayır, sonra bakacağız.
Oynamayacağım o zaman.
Tamam.
Yine.
Tamam, bekleriz ne zaman keyfi gelir. Bekliyoruz. Evet, hemen Uşkan'ın keyfi geldi. Oyun devam ediyoruz. Hemen sırada kimdi? Sende mi, bende mi?
Ben de yok.
Sende mi sen? Tamam Meyra bırak. Sen karışma şimdi. <laughs> Oy pardon, ben gördüm. Bak bir daha. Çevir kafası. Hadi. Aldı mı?
Evet.
Aa, sarı?
Bilemedim.
Bilemedim. Pembe. Keşke pembe söyleseydim. Tamam, geri sepete koy. Şimdi sen de kafa çevir.
Anne ben.
Sen ne? Tamam, sen al bir tane. Tamam, burada koy. Hangisi seçtin? Oo, tamam. Tamam, burada koy. Her masaya koy. Masaya koy. Mas.
İnan baka bakalım.
Eymen bakmaz. Böyle böyle koy.
Bilmem.
Eymen hangi renk aldık biz?
Kırmızı.
Bilemedim.
Bilemedim.
Ya. Ama bana kırmızı gibi gözükmüş.
Evet. Al demek ki sen bakıyorsun.
Ya.
Bakıyor musun?
Ya.
<laughs> Aa, bakıyorsun.
Anne bana kırmızı gibi gözüktü.
Ha, iyi tamam.
Yüreği görüyorsun.
Evet sen rüya görüyorsun değil mi?
Ya.
Tamam. Evet tamam devam ediyoruz. Bak daha çok bardakları boş ver. Hadi, doldurması lazım. Evet kafa çeviriyoruz. Tamam. Evet alabilirsin bir top. Aldın mı?
Tamam aldım. Hangi bu ya?
Pembe.
Pembe mi?
Bilemedim yeşil.
Yeşil. Tamam koy oradan ne şeyde. Tamam. Evet şimdi biz sırada bizde. Ne aldık biz? Tamam.
Yeşil.
Hadi düşün çabuk ama düşün.
Hayır.
Sarı mı? Hmm.
Böyle yaptı gözün böyle.
Tamam bir şey olmaz. Tamam sarı kazandı. Atabilirsin bardağı.
Tamam.
Biz ona sonra bakacağız. Nasıl oynadı.
İyi. Aa, tamam baktım. Şimdi.
Tamam. Şimdi sen çıkart topu. Biz bakmıyoruz.
Anne.
Ne ne? <laughs> Da bakmıyorum ki, görmüyorum ki. Allah.
Tamam. Tamam.
Aldım mı? Kırmızı. Yeşil. Hiçbiri tutturamıyoruz ki bir türlü.
Eymen kazanıyor az kaldı.
Evet tamam şimdi biz ne burada yaparız? Hemen şu tarafa.
Anne o paralar.
Tamam ben hemen hep böyle ne bakıyorsun?
Anne paralara bakıyorum.
Hiçbir şey paramana bakma, o tarafta bak. Eymen.
Anne gözükmüyor.
Ama hile yapıyorsun.
Anne gözükmüyor.
Olur mu?
<laughs>
Eymen. Ama oynamam ben böyle.
Zaten zaten hiç gözükmüyor.
Öyle mi yapacaksın? Ama bakıyorsun.
Anne hayır bak Ayşe.
Öyle bakıyorsun.
Anne bak bak ben topu gözükmüyor. Ben gözüm istemiyorum.
<laughs> Tamam. O tarafta bak. Hadi ben top çıkartıyorum. <laughs> Aldım.
Mavi. <laughs>
Hile yaptın ama kazandı. Tamam ama doğru değil. Tamam.
Evet bende mavi yok.
Mavi yok mu? İyi tamam.
Evet.
Biri mavi o zaman. Demek ki biri düşmüş. Tamam. Evet. Sen de çıkar topu. Neresinde artık bak orada. Sen de hile yap.
Hayır.
<laughs> Yok mu?
Anne yoksa
Sıra sende ama bizde. Benim kafa karışmış artık sen de.
ama sen yaptın bak.
Evet, evet, evet. O zaman sen top çıkartıyorsun tamam yere. Biz seninle doğru oynayacağız. Kendi hile yapıyor da.
Gözünü kapatsın.
Aa başka?
Aynen şöyle.
İstiyorsan o da çıkarır sonra geliriz.
Şöyle bak.
Hadi çıkar artık. Aldın mı?
Evet.
Meyra sen söyle. Hangi top rengi var?
Meyra. Kırmızı.
Yeşil.
Ne Meyra ben?
Ya da ya da.
Ya da hangi? Onu bilemedik. Tamam. Atıyoruz. Şimdi biz. Hadi Meyra sen çıkar top. Çıkar çıkar. Hadi çıkar. Hangi renk aldık? Meyra ver bana. Ver bana ver bana. Hangi renk aldık?
Şu sepete bakayım.
Ah, <laughs> sepete baktın. Ya sen de var ya.
Anne. Anne sepetin içine baktım.
Tamam. Söyle hangi top aldım?
Pembe ya.
Pembe. Tamam.
<laughs>
Evet. Tamam.
Son bir tane kaldı.
Bir tane mi kaldı? Tamam. Bir şey olmaz. Kazansın bu sefer, tamam mı? Bir sonra seninle başka oyun oynarız.
Evet, biz Eymen, Eymen gidince kız kıza oynarız.
Kız kıza oynarız değil mi? Evet. Alsın ödülü. Bir şey olmaz. Tamam. Sen mi alıyorsun ben? Tamam. Hı. Artık ne yapıyoruz bilmiyorum. <laughs>
Artık büyüyeceksin.
Ben mi renk seçerim? Yok. Yok.
Ha, tamam.
Evet. Ben mi? Yok, sen seçiyorsun. Biz şeyde tahmin edeceğiz şimdi. Ne aldın sen? Sen yok.
Bakma.
Evet, biz bakmıyoruz.
Tamam.
Seninki benim. Sen bakıyorsun ama. Aldın mı?
Evet.
Ne aldın? Kırmızı. Sarı ama biz kırmızı dedik. Bir türlü tutturamadık değil mi? Tamam. Kazandı mı?
Yok.
Bir tane daha var. Tamam. Şimdi ben alıyorum. Ne aldım? Evet. Gel gel bir bak. Gel bak. Gel gel artık utanma da bir bak. <laughs> Bir bak ha.
Aynı arkama saklıyor.
Evet saklandım. Artık sende her şeyi saklıyorum. Otur. Söyle şimdi. Hangi top aldım?
Yeşil gibi gözüküyor bana.
Yeşil gibi, sarı gibi oldu. Olmadı.
Zaten tamam sen.
Evet. Hadi sırada sende. Aldı mı?
Damadım.
Sen bakma. Hadi ama hızlı ol.
Tamam.
Yoruldum duvara bakma.
Tamam.
Aldı mı?
Tamam.
Meyra söyle ne aldın?
Bu sefer yeni.
Düşün hadi. Düşün, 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 düşün. Yeşil. Oho çıkar bakayım.
Hayır.
Hadi ya. Abi biliyor musun ne yaptı? Bu iki top aldı. Vallahi o kadar görmedim ben. Gördün mü ne yaptı? İki top aldı.
Çünkü sizin, sizin kafanızı karıştırmak için.
Bizim kafanı karıştırmak için ama olmadı. Olmadı. O zaman Eymen'e ne oldu? Ceza.
<laughs> Hayır. <laughs>
Hadi ceza olmaz ama o zaman bir daha yapma.
Tamam.
Bir sefer biz kazandık. Yeşil. Hop içinde attık. Şimdilik bir şimdi hop aldık. Bak onu çok iyi saklama lazım. Aldık. Hangi top aldık?
Hmm.
Ya tamam ya o kadar da olma ki. <laughs> Hadi olma o kadar.
Yeşil.
Yeşil ne aldık? Sarı.
Tamam.
Olmadı. Hadi biz de şimdi. Sırada sende Eymen. Evet.
Şimdi sizin Tamam.
Hiç zor oynamıyorsun. Hadi.
Şimdi sizin kafanızı karıştırıyorum.
Hayır yapma.
Daha tamam bir tane. Renk.
Sarı.
Bekle.
Evet sarı kazandık.
Tamam.
Ama bir daha böyle yapma. Tamam.
Yes.
Şimdi biz e, top karıştırıyoruz. Sen tahmin edeceksin ne top aldık biz. Hop.
Ana siz
Aldım ben. Hangi top aldım?
mavi.
Kırmızı. Tamam. Şimdi Eymen. Hadi Meyra. Belki kazanacağız. Ha.
Baktım.
Baktın mı? Hangi renk? Sarı. Kırmızı. Hmm, olmadı. Meyra hop. Çevir kafası. Hadi Eymen. Aldı mı?
Evet.
Hmm. Hmm. Pembe. Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı. Hmm. Bir daha. Yok değil mi? Saklayacağız şimdi. Hop aldık ve sakladık. Hangi?
Yeşil.
Aa!
Yeah!
Tamam kazandı kazandı.
Kazandım oğlum.
Tamam.
Yeah, yeah.
Kazandı.
Hepsini kazandım. Buyur ver bana bir tane para.
Evet tamam. Tele yapa yapa yani kazandı. Neyse kızım. Biz seninle sonra oynayacağız. Tamam mı? Bir tane böyle.
Bu tarz video izlemek istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de kalp atmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.